İbrahim. Ya sen neredesin Fatma? Meraktan ölüyorum ya. <laughs> Geldim işte. Ne olacak? Ver oğlum. Ya kusura bakma evladım. <laughs> sen de buraya kadar gördüm. Sağ olasın. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> ya ne demek ne olacak ya? Ne demek ne olacak ya? Sen benim başıma geleni bilmiyor musun be kadın? Beni otobüse inip daha göndermediler mi? Ha? Kaçırmadılar beni daha. Ben sen miyim be? Hele bir karşıma çıksalardı gösterirdim ben onlara. Ola neyi mi? İyi, i̇yi, çok şükür. Doktor ha. iyi dedi. Bir on, on beş dakika konuşuverin dedi de... ...ben kızı yollayıverdim içeri. Neydi Fatma? Ha, i̇yi Ko birisi, Konuşuyorlar iyi. şimdi onlar. Ha. Pek edepli kızmış maşallah. Ben de oğlanın günahını aldım Allah'a selam. İyi kız değil mi? Vallahi. Ee, ben de değilim değil Ben şuradan bir sola da bir bakayım. <laughs> Annemle anlaştınız ha? sanırım. Şu ana kadar dönmedi beni. Bilmiyorum artık. İyi, iyi. <laughs> Osman iyi misin? Bazen böyle bir ağrı sattım diyor. Ondan sonra da sırtımı hissetmemeye başlıyorum. <laughs> Ne yaptılar bana ya ya? Osman. Senin artık konuşmamız lazım. Bu sefer becericeksin ha. Osman şaka değil bu. Ben bunu sana çok kez söylemek istedim. Ama bu çok zor. Ya, Hadi. Osman bunu bil. bundan önce, ben seni her zaman seveceğim. Her zaman. Ne olursa olsun. Şartlar bizi nereye getirirse getirsin. Ben hep seni seveceğim. Sen beni reddetsen de ben hep seni seveceğim. Ama Osman. Ben Necla'nın kardeşiyim. <laughs> İşlanın kardeşim. Bunu taşıyamazdım artık. Ben senin savaştığın, vurulduğun, vurduğun seni arkandan vuran. Sizlerin öldürmek için mermiye atılan o kadının kardeşiyim ben. Oğlum hasta benim. Onu daha fazla yorma. Hadi gari. bir şey söyle. Osman bir şey söyle. Bunu senden daha fazla saklayamazdım. Aman ya. dile dile ne, dile ne, ne. Güzellik bir varlıktır ne Öldüm dile dile ne. Hem de defalarca. De Hepsini. benzemiyordu. Ben seni sevdim. Sadece seni. Ne ablanı, ne babanı, ne de ananı. Ben sadece seni sevdim. Ne seni sevmekten vazgeçmeye hiç niyetim yok. Affedersin. Osman. Seni seviyorum. Siz nasılsınız? Gözünüz aydın. Komutan. Yarın sabah Osman'ımı Atabey'e götürmek istiyorum. Bir can kurtaran yoksa ben borç aç bulurum. Yok eğer varsa onu bana ver komutan. Oğlumu Ata götüreceğim, evimde yatıracağım. Onu kaybedemem komutan. Anladın mı beni?